Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere yine örgüye yeni başlayan arkadaşlarım için bir video oluşturdum. Bu da yine şiş ile iki düz iki ters lastik çeşitlerinden bir tanesidir. Yapacağınız örgülerde şöyle alt kısma lastik yaptığınızda yine bu da seçenekler arasındadır. Çorap yapılır, bere yapılır, yani atkı yapılır, aklınıza gelebilecek her örgüde de aslında kullanılabilir. Evet, hemen yeni başlayan arkadaşlarım için şöyle ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Tarifimize geçelim. Şişlerimiz üç buçuk milim, ipimiz ise yine kalmış bebe iplerinden bir tanesi. Alize Baby Best'e benziyor birazcık. Ee, hemen başlayalım. Sizler hangi örgüyü örecekseniz zaten ipinizi, tığınızı, şişinizi ona göre ayarlarsınız. Şöyle bir miktar ip ayıralım ilk önce. Şöyle ilk ilmeğimizi yapalım. Bakın bu şekilde ilmek atmayı bilmiyorsanız şöyle de çok rahat yapabilirsiniz. Şişi şöyle takın. Şu şekilde parmağınızı şöyle çıkarın. Bakın şuradan, buradan, buradan, buradan. Bu şekilde ilmeklerinizi ilk önce alın. Ne öreceksiniz o sayıda ilmeğinizi oluşturun veyahut da o ölçüde ilmeğinizi oluşturun. Şöyle toplamda yirmi iki tane ilmek attım. Şu son kısmı mutlaka bağlayın. Evet. Daha sonra birinci ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi bakın arkadaşlar. Şişimizi şuradaki ilmekten takıyoruz. İp şişin diğer tarafında. Bir. Tekrar buradan takıyoruz. İpi getiriyoruz. iki. İki tane düz ördük bakın. İpi şöyle bu tarafa doğru alıyoruz. Şimdi iki tane ters yapacağız. Ve bakın ilmeğe bu taraftan.
Bir ters ördük. Tekrar ip bu tarafta olacak. Yine iki ters ördük. Tekrar ipimiz bu tarafta, şişin diğer tarafında. Düz örgü yaptığımız zaman ip bu tarafta olacak. Ters yaptığımız zaman kendi tarafımızda olacak. Bakın yine buradan şişi takıyoruz. Diğer ipi şu şekilde alıyoruz. Bir, iki. İp kendi tarafımızda. İki tane de ters yapıyoruz. Bir, iki. Bir, iki. Bakın kendi tarafımızda. Biraz daha yaklaştıralım. İki ters ördük. İp diğer tarafta, düzü yapacağız şimdi. Bir, diğerini de alalım. İki. İpi bu tarafa attık. Bakın. Bu sefer bu taraftan iki tane ters yapıyoruz. İki ters, iki düz. Şimdi tekrar ip bu tarafta, düz. Ters, iki tane. Şu en sondakinde şu şekilde düz ördüm. Şimdi yine çeviriyorum. Bu sefer çevirdiğimizde ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bakın. Kendini belli etmiş zaten. Bakın düz olan yerler buralar. Düz olan yerleri düz örüyoruz. Bakın. İki tane düz ördüm. İpi bu tarafa getirdim. İki tane ters. Bakın düzlerin görüntüsü bu şekilde ilk başta, terslerin görüntüsü bu şekilde. Döndüğünüz zaman şaşırmazsınız. Şu an düzdeyiz bakın. Bir, iki. İpi aldık. Ters yapacağız. Bir, iki. Tekrar ip arkada düz yaparken bir, iki. Ters yapıyoruz. iki. bir, iki.
İki tane ters, iki tane düz, iki tane ters. Şuradaki son ilmeğimizi de normal düz bir şekilde örelim. Tekrar ilk ilmeğimizi örmeden alalım. Tekrar bakın yine biraz önce ters ördüğümüz yer burada düz. Bir, iki, bir, iki. Ters ördüğümde ipim bu tarafta, düz ördüğümde şişin arka tarafında. Oradan yanılmazsınız. Bakın ters öreceğim, ipi aldım böyle. Şiş böyle. İki tane ters, iki tane düz. Evet, bu kadar. Bu kadar basit. Başka yapacak hiçbir şey yok. Bunu bir düz bir ters örersek o zaman da tekli lastik oluyor. Bir önceki videomda bunu da anlattım. Her ikisini de her türlü örgüde kullanabiliriz arkadaşlar. Tamamen bundan süveter de olur, her şey olur. Hırka da olur. Ben bir düz bir ters lastikten çok harika bir hırka yapmıştım mesela. Bundan da olur bana göre. Gördünüz mü? Bu şekilde. Hemen şurada şöyle daha önce hazırlamış olduğum lastiği göstereyim. Ortaya çıkacak olan örgü bu arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım. Örgü örmek bu kadar kolay ve bu kadar da rahatlatıcı. Kesinlikle yapamıyorum diye pes etmeyin. Bana mesajlar atıyorsunuz. Çok küçük takipçilerim de var. Tekrar tekrar yapın. Mutlaka yapacaksınız ve çok zevk alarak bu işe devam edeceksiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.